İşte bu. Yaptığımız kötülükler gitgide artmaya başladı.
Evet efendim, şehri yavaş yavaş ele geçirmeye başladık evelallah.
Evet patron, gitgide kötülük yapıyoruz. Şehri yavaş yavaş ele geçirmeye başladık bile.
Çok güzel. Eninde sonunda o şehir benim olacak ve Kerem komiserden intikamımı alacağım.
Ya korkunç polis, ben sana ne yaptım? Ne olur söyle bak, ne yaptıysam bin kez özür dileyeceğim senden.
Sen ne yaptığını daha iyi bilirsin Kerem komiser.
Ya bak korkunç polis, yemin ederim bilmiyorum ya. Ben sana ne yapmış olabilirim ki? Ben seni tanımıyorum bile.
Bunların hepsinin sorumlusu sensin Kerem komiser. Yıllar yıllar önce sen bana haksızlık yapmıştın.
Haksızlık mı yaptım? Yıllar önce mi? Nasıl olur ya?
Arkadaşlar kimse beni sevmiyor. Kimse benim kanalıma abone olmuyor. Eğer siz beni seviyorsanız ne olur abone olun. Videoya da like atın. Ben sizi çok seviyorum. Hadi videoya devam edelim.
Allah Allah ya, ben de anlamadım. Nasıl olur?
Yıllar önceydi. Ben genç bir polis memuruydum. İşimi çok severdim. Polislik yapmak benim için bir zevkti. Ve sen de o karakolun başkomiseriydin Kerem komiser.
Nasıl ya? Yani sen eskiden bizim karakolda mı çalışıyordun? Vay canına.
Evet.
Sonra ne oldu peki?
Ben o zamanlar genç bir polistim. Bir hırsızın peşindeydim ama onu yakalayamamıştım. Sonra sen çok sinirlendin ve benim yanıma geldin.
Evet, gel bakalım buraya. Yakaladınız mı hırsızı? Hayır komiserim, maalesef elimizden kaçırdık. Çok güçlü silahları vardı. Bizimse silahımız yoktu, o yüzden yakalayamadık. Ulan hay ben senin yapacağın işi. Ulan şu köpek bile senden daha çok işe yarıyor lan burada. Bak bak şu köpek köpek. Ama komiserim biz daha yeni polis olduk. Silahımız olmadığı için onu yakalayamadık yani. Ulan hala silah diyorsun ya. Ben siz böyle mi eğittim? Bak bu köpek bile sizden daha çok işe yarıyor lan bu karakolda. Daha çok işe yarıyor. Anladın mı beni? Ya şu köpekten bahsediyorum be. Komiserim çok üzgünüm ama siz de bize silah vermediniz yani. Nasıl yakalayalım?
Hırsızı yakalayamadığım için sen bana kızıyordun Kerem komiser.
Ne? Nasıl yani? O genç polis memuru sen miydin?
Evet bendim. Sen beni suçsuz yere azarladın. Beni işten attın.
Senin gibi polislere ihtiyaç yok burada. Şu köpek bile yakalardı lan onları. Kovuyorum seni. Anladın mı beni? Defol buradan. Defol. Hadi yallah. Ne olur Kerem komiser bana bir şans daha verin ya. Ben daha genç bir polis memuruyum. Kendimi geliştireceğim. Söz veriyorum. Hayır, beceriksiz polislerle işim olmaz benim. Yallah dedim sana. Silahını ve üniformanı teslim et hemen. Gerçi silahın yoktu. Defol hadi yürü. Kerem komiser bana haksızlık yapıyorsunuz. Ama bir gün, bir gün sizden intikamımı alacağım. He babacım he, alırsın alırsın. Hadi yallah. Görüşeceğiz Kerem komiser, görüşeceğiz.
Sana intikamımı alacağımı söylemiştim Kerem komiser. İşte o gün geldi. İntikam günü geldi çattı.
Bak korkunç polis, sana yaptıklarım için, sana haksızlık yaptığım için çok özür dilerim. Ne olur affet beni.
Hayır, artık çok genç. Sen beni eski bir polis memuruyken azarladın. Beni işten attın. Ben polisi çok seviyordum.
Korkunç polis bak çok özür dilerim. Ne olur affediyorum seni. Polisliğe de geri gelirsin. Ne dersin?
Hayır Kerem komiser. Ben bir yemin ettim. Senden intikamımı alacağım.
Efendim emredin o şehri yakalım.
Aynen öyle patron. Emret yani, her yeri yıkar yakarız, anlatabiliyor muyum?
Kasap Nuri, sana bir emir veriyorum. Şehirde ne kadar ev varsa hepsini ateşe verin. Bir tane bile canlı ev görmek istemiyorum.
Eyvallah abicim benim. Şimdi şehre gideceğim. Orada ne kadar ev varsa hepsini ateşe vereceğim abim, merak etme patron.
Hadi askerlerim, gidin o şehri darmaduman edin. Tüm evleri yakın.
Hayır olamaz. Zengin de orada. Miray'la Barbie de oradalar. Onlar yanarak ölmesin.
Korkunç polis hayır ne olur onlara zarar verme.
Artık çok geç sersemler. Şehirde ne kadar canlı varsa hepsini öldüreceğiz.
Patron ben gidiyorum. Şehirde ne kadar ev varsa hepsini ateşe vereceğim. <laughs>
Hayır olamaz. Zenginin evini yakacaklar. Zengin öle bile.
Barbie ile Miray da oradaydı. Ne yapacağız biz şimdi fakir?
Hiçbir şey yapamayız. Burada böylece kaldık.
<laughs> Şimdi şehirdeki evleri ateşe vereceğim. Neden mi? Çünkü patron öyle emretti. Şimdi şöyle bir ilerleyelim. İşte zengin, Miray ve Barbie oradalar. Onların evini ateşe vereceğim. Şimdi yangın zamanı. <laughs> Şöyle evi ateşe verelim. Evet. Çok güzel oldu.
Hayır olamaz. Bu da ne böyle? Dışarıdan dumanlar yükseliyor.
Allah kahretsin, bu olamaz. Evimiz yanıyor. Nasıl oldu bu?
Bu ne böyle be? Ay evimiz yanıyor.
Nasıl olur? Olamaz. Birisi evimizi yakmış. Nasıl da yanıyor mangal gibi. <laughs> Maşallah maşallah. Nasıl da yanıyor. Derya kuzusu. Olamaz. Yangın içeriye sıçrayabilir. Tüm kapının önü yanmış. Dışarıya da çıkamıyoruz.
Ne yapacağız şimdi zengin? Bir şeyler yap. Kurtar bizi. Ay evet, yangın evin içine gelecek.
Yangın evin içine gelmesi an meselesi. Ne yapacağız şimdi ben de bilmiyorum kızlar. Birazdan hepiniz yanarak öleceksiniz ve dumandan zehirleneceksiniz. <laughs> Hadi siz şimdi burada mangal gibi pişin. <laughs> Hayır olamaz, duman içeriye sızdı. <laughs> Nefes alamıyorum. <laughs>
Ay zengin ne yapacağız?
Bilmiyorum kızlar. <laughs> Boğuluyorum.
Ben de boğuluyorum. <laughs> Ay çıkalım buradan.
Çok kötü oldum. <laughs>
<coughs>
Patron, işlem tamamdır. Gittim ve oradaki evi yaktım. Evin içerisinde zengin, Miray ve Barbie vardı.
Aferin sana kasap Nuri. Çok iyi iş başardın.
Evet patron, ben buraya gelmeden önce hepsi dumandan zehirleniyorlardı. <laughs>
Hayır korkunç polis, yapma bunu lütfen, ne olur. Duydun mu fakir? Zengin, Miray ve Barbie zehirlenmiş.
Duydum Kerem komiser. Onların evini yakmışlar. Hayır ya, elimizden hiçbir şey gelmiyor.
Korkunç polis, sana bir teklifim var. Eğer bunu kabul edersen lütfen kabul et yani. Onları serbest bırakalım.
Zengini kurtarmak mı istiyorsun? Peki ya karşılığında bana ne vereceksin?
Karşılığında seni tekrardan polisliğe alacağım. Eski günlerdeki gibi. Polisliğe tekrardan geri döneceksin.
Ya beni kandırırsan?
Hayır, kandırmayacağım. Sen de artık polis ekibine katılacaksın. Ama böyle kötülük yapmayacaksın tabii ki.
İnanmıyorum, sen beni kandırıyorsun.
Hadi Kerem komiser, ikna et onu. Lütfen. Yoksa hepimiz öleceğiz.
Hadi korkunç polis, ne olur kabul et. Eski güzel günlere geri dönelim. Aileni de alırsın. Size şehirde güzel bir ev de buluruz.
Beni kandırmayacaksınız değil mi?
Hayır hayır, seni kandırmayacağız. Seni polisliğe geri alacağız. Sadece yapman gereken masum insanları rahat bırakmak.
Askerler, kafesteki herkesi serbest bırakın.
Ama efendim neden?
Bu bir emirdir sersem.
Peki efendim, bırakıyorum hepsini. Çık bakalım şöyle sen, tamam sen de çık. Sen de çık bakalım şöyle. Eşeği de çıkaralım, tamam çık bakalım çık. Tamamdır patron, hepsini serbest bıraktım.
Şimdi defolup gidebilirsiniz. Artık sizinle işim kalmadı.
Ama patron kötülük yapacaktık, şehri ele geçirecektik.
Hayır, onların hiçbirini yapmayacağız. Şimdi defolun buradan.
Lanet olsun. Hayır olamaz. Zenginin evi yanıyor. Ne yapacağız biz? Yazık ya, içeride kalmışlar.
İçeride zehirlenmişler büyük ihtimal. Baksana şu zehirli gazlara.
Onları nasıl kurtaracağız?
Merak etmeyin. Ben kendimi feda edip onları kurtaracağım.
Hayır dur. İçeriye girersen sen de ölürsün. Oradan çıkman imkansız.
İmkansız diye bir şey yoktur fakir. Şansımı deneyeceğim. Onları orada ölüme terk edemem. Bu benim suçumdu zaten.
Vay be, vay canına. Çok cesursun. Tamamdır, hadi bakalım kurtar.
Vay be korkunç polis. Aslında içinde cesur bir yürek yatıyormuş.
Eğer geri dönemezsem hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Helal olsun korkunç polis.
Şuna bak ya. Ateşlerin içine dalıyor. Aa, şuna bakın.
Dumanların içinde kayboldu. Ne oldu acaba ona?
Umarım sağ salim çıkabilirler ya.
İyi de fakir, baksana hiç hareket yok. Ne yapıyorlar acaba içeride?
Acaba yandı mı?
Bu kadar uzun süredir çıkmadılarsa galiba onu da kaybettik.
Yazık oldu ya. Zengine de yazık oldu. Ha!
Hepsi bizim yüzümüzden fakir. Zengin öldü, Miray öldü. Barbie ile korkunç polis de öldüler. Ne yapacağız biz şimdi?
Benim canım kardeşim zengin de öldü. <laughs>
Aa, orada bir hareketlilik var. Geliyor, geliyor, işte geliyor.
Kurtardım onları.
Vay canına zengin Miray.
Biz öldünüz sanmıştık.
Ben sözümü tutarım.
Sen sözünü tuttun korkunç polis. Şimdi sözünü tutma sırası bizde. İşte korkunç polis, burası sizin yeni eviniz.
Aynen öyle. Sen sözünü tuttun. Biz de sözümüzü tutuyoruz. Hayırlı olsun.
Çok sağ olun. Ailemle birlikte mutlu mutlu yaşayacağız artık.
Aynen öyle. İki kişilik mutlu bir ailesiniz siz.
İki kişi mi? İki kişi olduğumuzu kim söyledi?
Nasıl yani? Kaç kişisiniz?
Benim de yeni haberim oldu. Yeni bir bebeğimiz oldu bizim.
Aa vay canına. Gerçekten mi? Yaşasın be, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun korkunç polis. Bu da sizin yeni nazar boncuğunuz.
Anneciğim, babacığım.
Vay canına ya. Ne kadar da tatlı.
Zengin, fakir, Kerem komiser hepinizden özür dilemek istiyorum. Ben aslında kötülük yapmak istememiştim. Ben sadece intikamımı almak istemiştim.
Merak etme korkunç polis. Bunlar geride kaldı. Sen de haklısın kendince. Ama olsun, yaptıkların kötüydü.
Aynen ya. Hepimizi hapsettin orada.
Bizim evimizi yaktın ya. Tamam, geri kurtarmış olabilirsin. Ama kurtarmasaydın orada ölecektik.
Neyse bunlar geride kaldı. Sen de polisliğe devam edeceksin artık korkunç polis. Bu şehri beraber koruyacağız.
Yaşasın, mutlu bir ailemiz oldu. Çok teşekkür ederim zengin, fakir, Kerem komiser.
Hepinize çok teşekkür ederim.
Korkunç polis, senin ilk şu üzerindeki kanları falan temizlememiz lazım ya. Böyle çok korkutucu görünüyorsun.
Aynen aynen, yarın onları düzenleriz. Şimdi çok yorulduk. Siz eve gidin dinlenin.
Görüşürüz abi. Görüşürüz.
Arkadaşlar bunun şerefine, barışmamızın şerefine like patlaması hadi.